Merhaba arkadaşlar. Gemi tanıtım serimizde bu hafta konuğumuz Nomad. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Nomad, Consolidated Outland firması tarafından tasarlanıp geliştirilmiş, yeni teknolojiler barındıran multipurpose bir başlangıç gemisidir. R S I'nin web sitesinde doksan beş dolarlık fiyatıyla yeni başlayanlar için yüz dolar altında önerebileceğim en kullanışlı başlangıç paketidir. Paket içeriğinde ayrıca altı aylık sigorta, Self-Land hangar ve bin U C başlangıç parası dahil edilmiş. Eğer yeni bir üyelik ile bu paketi almayı düşünürseniz ekrandaki referral kodunu girerek artı beş bin U C oyun parasını da hesabınıza dahil edebilirsiniz. Gemi yükseltme tarafında ise seksen dolarlık bir exchange karşılığında mevcut geminizi Nomad'e upgrade edebilirsiniz. Ayrıca Nomad oyun içinde Lorville'deki New Deal mağazasında dokuz yüz elli iki bin sekiz yüz Alpha U C karşılığında satışa sunuluyor. Fiyatların oyunun Alpha üç nokta on üç sürümüne ait olduğunu lütfen unutmayın. Nomad tasarım olarak oldukça çarpıcı dizayna sahip. Consolidated Outland bu gemide havada asılı kalma teknolojisini kullanmış. Bu özellikle gemi landing yaptığında yere temas etmeden hover modda bekliyor. Small size kategorisindeki light freight yani hafif yük gemisi rolündeki Nomad bir mürettebat ile yönetilebilmektedir. Nomad'in boyutlarını inceleyecek olursak yirmi altı nokta beş metre uzunluğa, on sekiz nokta beş metre genişliğe ve dokuz nokta iki metre yüksekliğe sahiptir. Ayrıca iki yüz yirmi sekiz bin yüz yirmi üç kilogramlık ağırlığıyla kategorisine göre oldukça ağır bir gemidir. Nomad'in arka kısmında özel bir kargo standı bulunmaktadır. Kokpitten ya da geminin arka sol tarafında bulunan tuşa bastığınızda kargo bölmesinden çıkan araç rampasını açarak bu bölmeye Cyclone, Grey Cat Rock gibi kara araçlarını yükleyebilirsiniz. Özellikle Grey Cat Rock taşıyarak bu gemiyle tek başınıza mining yapabilirsiniz. Ayrıca Nomad bu kargo bölmesinde toplamda yirmi dört standart kargo unit dahili olarak taşıyabilmektedir. Geminin iticilerine göz atacak olursak Nomad arkasında yer alan iki adet size iki main thruster, sağında ve solunda altışar adet toplam on iki adet size bir fixed manevra iticileri ve son olarak geminin ön kısmında yer alan iki adet size bir retro thruster'lara sahiptir. Ayrıca bu iticileri beslemek için toplamda üç yüz yirmi sekiz bin litrelik hidrojen yakıtı bulundurmaktadır. Hız olarak saniyede yüz seksen metre S C M speed'e ulaşabilen Nomad'in maksimum afterburner hızı ise saniyede bin yüz yetmiş bir metredir. Saniyede altmış derecelik yaw, elli beş derecelik pitch ve yüz yirmi derecelik roll hızlarıyla oldukça sakin bir gemidir. Nomad'in silah gücünü inceleyecek olursak, kokpitin altında bulunan size üç Weapon Hardpoint'ine ve tepesindeki iki slotlu size üç Weapon Hardpoint'ine takılı size üç Gimbal Mount'lar üzerine toplamda üç adet size iki C F iki yüz yirmi yedi Badger Laser Repeater stok olarak kullanılmıştır.
Bu silahlarla toplam saniye başına hasarı ise sekiz yüz seksen birdir. Nomad'in füze gücünden bahsedecek olursak, iki adet Size dört M S D dört yüz kırk iki füze raflarıyla toplamda sekiz adet stok olarak gelen Size iki Strike Force iki Cross Section güdümlü füzelerle füze başına üç bin yedi yüz doksan, toplamda ise otuz bin üç yüz yirmi bir hasar vermektedir. Nomad'in komponentlerini inceleyecek olursak, her biri üç bin altı yüz H P sağlayan ve saniyede yüz seksen H P yenileyebilen üç adet Size bir Grade üç Civilian Class Web marka Shield jeneratörleri ile toplamda on bin sekiz yüz H P ile beş yüz kırk saniye başına H P yenilemesi yapabilmektedir. Ayrıca Nomad beş bin sekiz yüz hull H P'sine sahiptir. Saniyede maksimum iki bin on dört power üretebilen Size bir Grade üç Civilian Class Powerbolt marka bir adet Power Plant stok olarak yerleştirilmiştir. Coolers'larda her biri saniyede iki yüz, toplamda dört yüz soğutma hızı sağlayan iki adet Size bir Grade üç Civilian Class Arctic Storm marka soğutucu sistemi yine stok olarak gelmektedir. Saniyede yüz kırk sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki kilometre kuantum hızına ulaşabilen Size bir Grade üç Civilian Class Expedition marka Quantum Drive motoruyla ve yedi yüz yetmiş bir litrelik kuantum yakıt tankıyla maksimum yetmiş dokuz milyon kilometre gidebilmektedir. otuz iki milyon kilometrelik Portolisar Hurston rotası beş dakika yirmi üç saniye sürerken Nomad'in stok kuantum motoruyla yakıt almadan iki defa gittikten sonra geriye on beş milyon kilometrelik yakıt kalmaktadır. Radar olarak üzerinde yüzde elli güdüm hassasiyetli Size bir Military Class Grade bir G N P marka Equator model radar bulunmaktadır. Nomad mevcut komponentlarıyla altı bin beş yüz doksan sekiz emisyon hacmine sahiptir. Geminin tek girişi sol arka cephesinde bulunan açılır merdivenli kapıdan yapılmaktadır. Nomad'in iç dizaynıyla devam edecek olursak, kokpiti alışıgelmedik bir tasarım ile tasarlanmış fakat oldukça kullanışlı bir yapı elde edilmiştir. Ekranın ön üst kısmında standart H U D kullanılmış. Sol tarafta ise küçük bir dokunmatik panel yer alıyor. İleride bu tuşlar aktif edildiğinde çok fazla fonksiyona sahip olacak. Orta kısımda ise dört adet küçük iki boyutlu M F D ekranı ve onların da ortasında iki boyutlu bir adet M F D radar ekranı yer almaktadır. Hemen alt kısımda ise gücü ve motorları açıp kapayabileceğimiz kontrolörler yer almaktadır. Sağ tarafta yine bir sürü tuşa sahip dokunmatik bir panel yer alıyor. Son olarak koltuğun altında bir adet fırlatma kolu bulunmaktadır. Kokpitten ayrılıp bir sonraki bölmeye ilerlediğimizde bizi büyük bir yaşam alanı karşılıyor. Burada tek kişilik yatak ile login logout yapma imkanı sağlanmış. Ayrıca uzun yolculuklarda gerekli olan yiyecek ve içecek ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek ufak bir mutfak tasarlanmış.
Hemen sağ tarafında ise küçük bir oturma masası yer alıyor. Burada pişirdiğiniz yemeği oturarak yiyebilirsiniz. İnce detayların bolca bulunduğu bu yaşam odası bu klasmanda alabileceğiniz gemiler arasında pek rastlanır şey değildir. Eğer odanın ortasında durup tavana bakarsanız üst kısımda açılır iki tane kabin göreceksiniz. Buradaki Component Access kısımları açtığımızda gemi içine yerleştirilen cools'ları fiziksel olarak görebilirsiniz. İkinci bölmede ise geminin üç adet shield jeneratörleri konumlandırılmış. Yaşam odasından ayrılıp geminin üçüncü bölmesine doğru ilerlediğimizde bizi küçük bir antre karşılıyor. Burası gemiye dışarıdan bindiğinizde tüm bölmelerine erişim yapabileceğiniz ilk kısımdır. Sağımızda bulunan kapıyı açtığımızda armorlarımızı ve kıyafetlerimizi koyabileceğimiz küçük bir storage yer almaktadır. Sırasıyla devam edecek olursak yolu takip edip sona ulaştığımızda geminin dış kapısını bulacaksınız. Burada harika bir merdiven animasyonu yapılmış. Bu kapı geminin tek kapısıdır ve kokpite ulaşmak için bu yolu takip etmeniz gerekir. Sırayla devam ettiğimizde ortada bulunan kısımdan geminin kargo standını görebilirsiniz. Ayrıca buradaki bulunan tuşla standı aşağı indirip kaldırabilirsiniz. Sol tarafa doğru devam edecek olursak ortada bulunan dolapları açtığımızda içinde bulunan Quantum Drive ve Power Plant motorlarına fiziksel olarak ulaşabilirsiniz. Soldaki son kapı ise karakterinizin ya da gemide çalıştıracağınız mürettebatın tuvalet ihtiyaçlarını giderebilmesi için bir adet tuvalet tasarlanmış. Nomad gerçekten bu fiyat aralığında tasarlanmış en iyi başlangıç gemisidir. Oyunu satın almayı düşünüyorsanız ya da var olan geminizi upgrade ile yükseltmek istiyorsanız kesinlikle gözden geçirmelisiniz. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi video altında bildirmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kalıcı evrende görüşmek üzere.